Parayı seviyorum. Paraya bayılıyorum. Parayı akıllıca, yapıcı ve adilane bir şekilde kullanıyorum. Para sürekli olarak hayatımda dolaşımda. Bunu mutlulukla serbest bırakıyorum ve bana muhteşem bir şekilde katlanmış olarak geri dönüyor. Para çok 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 güzel. Para bana bol bol bir çığ gibi büyüyerek geliyor. Parayı sadece iyi niyetle kullanıyorum. İyi durumda olduğuma ve zihnimin zenginliklerine minnettarım. Tüm isteklerimde gece gündüz bolluk yaşıyorum. Sonsuz zeka tüm maddi işlemlerimi idare ediyor ve gözetiyor. Yaptığım her şey yolunda gidiyor. Bilinçaltımın sonsuz zenginlikleriyle birim. Zengin, zengin, mutlu ve başarılı olmak benim hakkım. Para bana özgürce, bol bol ve sınırsız bir şekilde akıyor. Her daim gerçek değerimin farkındayım. Yeteneklerimi özgürce sergiliyorum ve maddi açıdan büyük bir lütuf içerisindeyim. Bu harika bir durum.